Her nefis ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. İnsanoğlu bu dünyaya misafir olarak geldi. Yolculuğun sonu ise kabirdir. Ölüm, erteleyemediğimiz tek hakikattir. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Akıllı kişi, nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için hazırlık yapan kimsedir. Peki ölüm gelmeden önce hangi ameller bizi kurtuluşa götürecek? Gelin üç büyük ameli sahih hadisler ve Kur'an ayetleri ışığında birlikte inceleyelim. Birinci amel, namazı dosdoğru kılmak. Şüphesiz namaz, hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Namaz, sadece bedensel hareketlerden ibaret değildir. O, Rabbimizle kurduğumuz en güçlü bağdır. Namazı olmayan bir hayat, susuz çöl gibidir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Kulun kıyamet günü ilk hesabı namazdan olacaktır. Eğer namazı düzgün olursa kurtulacak, bozulmuş olursa hüsrana uğrayacaktır. Kıyamet günü milyarlarca insan mahşer yerine toplanacak. İlk sorgu, namaz. Namazı düzgün olan kurtuluşa yaklaşır. Eksik olan ise hüsrana uğrar. Ömer bin Hattab, ölüm döşeğinde iken bile namaz vakti olup olmadığını sordu. Çünkü o biliyordu ki namaz, kulun Allah'a vereceği en büyük hesaptır. Bir gün ölüm gelecek. Acaba biz Rabbimizin huzuruna namazla mı gideceğiz, yoksa namazsız mı? İkinci amel, kul haklarından arınmak. Kim zerre kadar hayır işlerse onu görür. Kim de zerre kadar şer işlerse onu görür. Kul hakkı, ahirette en zor hesabı verilecek meselelerden biridir. Allah kendi hakkını affedebilir ama kul hakkını affetmez. Onu hak sahibine bırakır. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur. Müflis kimdir bilir misiniz? Müflis kıyamet günü namaz, oruç ve zekat ile gelir. Ama şuna sövmüş, buna iftira etmiş, şunun malını yemiş, şunun kanını dökmüştür. Hak sahiplerine sevapları verilir. Sevapları biterse onların günahları kendisine yüklenir. Sonra cehenneme atılır. Bir insan bir ömür ibadet etse ama kul hakkıyla Allah'ın huzuruna çıksa, ibadetleri elinden alınır. İşte ölüm gelmeden önce mutlaka helalleşmek gerekir. Bir sahabi vefat ettiğinde Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun namazını kıldırmadı. Çünkü üzerinde borç vardı. Borcu ödendiğinde şöyle buyurdu: Şimdi kardeşiniz borcundan kurtuldu. Borçlarımızı, kırdığımız kalpleri, üzerimizdeki hakları düşünelim. Ölmeden önce bunları temizlemezsek hesabı çok çetin olacak.
Üçüncü amel: Samimi tevbe ile Allah'a dönmek. Ey iman edenler! Allah'a içten bir tevbe ile dönün. Tevbe, sadece dil ile estağfirullah demek değildir. Tevbe, pişmanlık, gözyaşı ve günaha bir daha dönmemektir. Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle buyurmuştur: Allah, kulunun tevbesi sebebiyle çölde devesini bulan kimseden daha çok sevinir. Düşünün, çölde devesini kaybeden bir adam ölümü beklerken devesini bulur. Onun sevinci ne kadar büyükse, Allah'ın tevbe eden kuluna sevinci daha da büyüktür. Bir adam, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme gelerek büyük günah işlediğini söyledi. Efendimiz ona şöyle dedi: Sen tevbe et, Allah'a yönel. Allah'ın rahmeti senin günahından daha büyüktür. Tevbe kapısı ölüm anına kadar açıktır. Ama ecel geldiğinde kapanacak. Peki biz tevbe etmeyi ne zamana bırakıyoruz? Değerli dostlar, ölüm bize uzak değil. Ölmeden önce yapmamız gereken üç büyük hazırlık vardır. Namazı dosdoğru kılmak, kul haklarından arınmak, samimi tevbe ile Allah'a dönmek. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için hazırlık yapandır. Gelin, daha geç olmadan hazırlığımızı yapalım. Çünkü asıl hayat, ahiret hayatıdır. Allah'ım, bizi ölmeden önce tevbe eden, namazını dosdoğru kılan ve kul hakkından arınan kullarından eyle. Amin.